Gaddar'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gaddar dizisi yayınlandığı ilk bölümle bizleri adeta ekranlara kilitledi. Çağatay Ulusoy uzun süredir ekranlardan uzaktı ve bu diziyle ekranlara geldi. Biliyorsun Çağatay Ulusoy'un genelde oynadığı diziler genellikle tutuyor. Umuyoruz ki bu dizi de tutar. Bizler de ilk bölümüyle adeta ekranlara kilitlendik. İlk bölüm gayet iyiydi. Bakalım önümüzdeki haftalarda bizleri neler bekliyor olacak. Açıkçası dizinin tam konusu anlaşılmadı ilk bölümden. Önümüzdeki bölümlerde daha net bir şekilde anlaşılacak. Arkadaşlar açıkçası konusu askerden dönen Dağhan'ın ve dönüşüyle birlikte bıraktığı hiçbir şeyi, hatta sevgilisini dahi kaybetmesiyle birlikte ve dönüşünde de yaşanan olaylardan dolayı tamamen bir gaddara dönüşmesiyle olaylar birbirini kovalamaya başlayacak. Gerçekten efsane bir dizi olma yolunda ilerleyecek mi? Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.